Evet, merhabalar.
Merhaba.
Abicim önce seni tanıyabilir miyiz?
Ben Çayeli Güzeltepe Köyü. Hamdi Dereci.
Evet.
Çayeli'nde esnafım.
Evet.
Benim sıkıntım vardı.
Rahatsızlığın neydi abi?
Bende sinüzit vardı.
Tamam.
Ama sağ olsun Bahri abi onu da halletti yani.
Bahri abi zaten yakın komşun sayılıyor.
Evet, kapı komşum kendisi zaten.
Peki bunu şimdiye kadar tanımıyor muydunuz Bahri Bey?
Vallahi böyle tanımaz olur muyum? Çocukluğumdan beri tanırım ama böyle bir şey olduğunu da bilmiyordum. İstanbul'daydı, yıllardır çıkmıştı gitmişti buradan.
Anladım. Anladım. Şimdi şu andaki durumundan bahseder misin abi?
Vallahi şu anda çok memnunum. Yaz başladı mı kep takıyordum. Şu anda kep diye bir şey taktığım yok.
Kış ayı olduğu halde bile.
Ha yani bir ufak terlemede baş ağrısı şu anda atmışım onu yani.
Anladım. Başka bir rahatsızlığınız var mıydı?
Bir de omuzumda bir kireçleme vardı.
Evet.
Onu da başardı. Allah razı olsun onun da.
Peki bu konular hakkında, bu hastalıklar hakkında hiç doktora gittiniz mi?
Gittim, omuzumda kireçleme vardı. Onu söylediler ama sinüzite gitmedim.
Anladım. Anladım.
O da zaten ben tespit etmiştim. Çünkü burnum devamlı tıkalı oluyordu.
Anladım. Şu anda hiçbir reaksiyon yok diyorsunuz.
Herhangi bir şeyim yok şu anda.
Memnunsunuz hocamızdan.
Memnunum çok. Allah razı olsun.
Evet Bahri Hocam, siz bu konu hakkında bir şey demek ister misiniz?
Ben komşumdur, hem akrabayız uzaktan. Dedi bana sinüs var dedi, ama başım ağrıyor. Bana denk geldi. Dedim neresi ağrıyor, gösterdi bana. Tabii 3 dakika falan şey yaptı. 3 dakikada yok oldu. Ondan sonra omuzlarına rahatsızlık vardı bunun genellikle.
Anladım.
Birkaç sefer omuzlarını yaptık böyle 10 dakika, 10 dakika olarak. Şu anda iyidir. Her türlü rahattır. Çep falan takmıyor. Devam çep takmıyor. Şu anda hiçbir şey takmıyor. Yok. Huzurlu yaşama devam ediyor şu anda.
Abi zaten gerekeni anlattı. Diyilecek hiçbir şey yok. Ben sadece şunu diyeyim. Bundan sonraki hastalara inşallah gitmiş olduğun yerlerde hastalara şifa verirsin. Tabii ki bu Allah'tan gelen bir şey. Biz buna hep inanmışız. Şifayı Allah verir. Sadece insanlar vesile olur. Bu vesile olanlardan bir tanesi de sensin. Başarılar diliyorum. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim.
Vallahi.